Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi PUBG oynayacağız. PUBG'de vs atacağız. Arkadaşım varsa arkadaşımla da PUBG vs atabiliriz. Gördüğünüz gibi. Buradan Atakral 1543'e sesleniyorum. PUBG oynuyor musun? PUBG oynuyorsan yoruma ismini yaz. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Evet arkadaşlar. Burada çağrıya basalım. Arkadaşlarım oyunda. Utku arkadaşım takımlı ölüm maçı. Umut arkadaşım takımlı ölüm maçı. Selçuk arkadaşım da Metro Royale takımında. Neyse arkadaşlar, hemen arkadaşımın VS'sini izleyeyim diyecektim. Odadalarmış. <clears throat> Arkadaşlar, Metro Royale indirmemiz lazımmış. Hemen indirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iniyor. Arkadaşlarım bir VS'den çıksa da onlarla bir VS atsam göreceksiniz. Ya da ben ilk bir VS atayım. Hemen girelim VS'mize. Evet arkadaşlar. Şimdi karşına güçlü biri olabilir, güçsüz biri olabilir. Çok güçlü biri olabilir, bot olabilir. Güçsüz olur. Yıldız oyuncu olur. Bilemem yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşımdaki bence güçsüz.
Niye giyinmiyorsun sen? Hı?
İşte
Ben BİM'e gidip geleceğim, tamam mı?
Ben gidip geleyim. Ben biliyorum ki BİM'in yolunu.
Tamam, ben kendime bir şeyler bakacağım, o yüzden geleceğim. Kendim, anladın mı?
Tamam.
Kapıyı kimseye açmayın, tamam mı? Kim o deyin. Arkadaşlarım falan tabii açabilirsem kim o de, tamam mı?
Hı.
Kim o demiyor falan.
Kargo falan da açayım mı?
Ne?
Kargo gelirse açayım mı?
Kargo gelmeyecek bence. Gelecek.
Annemin kargo sipariş etmişti de.
Tamam, söyle ama.
Arkadaşlar adam oyundan çıkmış. Bakın. Siz bunu biliyor musunuz? Bakın. Şu an adamın içine girdik değil mi? Adamı vuramıyoruz. Adamın gelip kafasının içine giriyorsunuz. Sıkıyorsunuz, adam ölüyor. Siz bunu biliyor muydunuz? Bir de bakın. Şu arka tarafta molotof var. Bir de şuraya molotof atıyorsun. Bir tane YouTuber geliyor buraya molotof atıyor, girilmiyor. Neyse şöyle bir neyse arkadaşlar, bari öldürelim adamımızı. Bakın. Ben normalde gerçek adamı oynuyorum. Böyle oynuyorum. Ama benim pro oynayışım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz bu kadardı. Hepinize bay bay.